Beşiktaş'la bağlarını koparan Semih Kılıçsoy'un Cagliari'ye transferi ani ve beklenmedik bir şekilde sekteye uğradı. Golcü oyuncu Sardunya'ya gitmeye hazırdı. Operasyon da oldukça ilerlemiş gibi görünüyordu. S H A K H T A R maçı sonrasına kaldı. Yerel L'Union Sarda gazetesinin haberine göre, iki kulüp arasındaki temasların perşembe gününden önce yeniden başlaması pek olası değil. Bu aranın nedeni UEFA Avrupa Ligi ikinci ön eleme turu rövanş maçında Shakhtar Donetsk'e konuk olacak olan Beşiktaş'ın Semih Kılıçsoy'u maçtan önce bırakmaması. elli beş yıl önce şampiyon oldular. Asıl iddia ise, Semih'in Cagliari gibi sürekli defans yapan ve belirgin hiçbir başarısı, altmış dokuz bölü yetmiş sezonunda İtalya şampiyonu olmayan bir takıma gitmek istememesi. Hatta menajerinin gündeme getirdiği İsmail Yüksek'le Fenerbahçe'ye takası için ısrarcı. İki başkan kulak ardı etti. İki taraf arasındaki aracılar başkanlar, Ali Koç ve Serdal Adalı'ya İsmail Yüksek Semih Kılıçsoy takasını önerdiler. Hocalarından ve sistemlerinden memnun olmayan iki oyuncu da bu takasa sıcak baktı. Ancak yönetimsel olarak teklifler kulak ardı edildi. İki taraf da kendi O Y U N C U S U N U tutuyor. Fenerbahçe tarafı İsmail için kendini kanıtlamış milli takım oyuncusu diyerek oyuncusunu bırakmadı. Beşiktaş tarafı da potansiyeli çok büyük, Avrupa'dan büyük teklifler aldı diyerek reddetti. Gelinen süreçte oyuncuların bastırmasıyla yeni bir takas gündemi oluşabilir.